Hakim Uğur cinayeti hakkında söyledikleri doğru çıktığı için Nimet tanık korumaya alınacak.
Adi bir suçlu dahi olsa sayesinde cinayet çözdük.
Henüz bize lazım olan itiraf kasetini vermedi.
İstediği oldu. Artık tanık korumada. Vermemesi için bir sebep yok. Bastırın, alın.
Bizim niyetimiz de o savcım. Hatta ne kadar hızlı olursak o kadar iyi.
Ne bakımdan?
İşlemleri hızlı yaparsak Rıza Baba'yı hastaneden çıkmadan aklamış oluruz. Beraat eder, gözlerini de özgür bir insan olarak açar.
Ve yeniden hapse dönmez. Zaten oraya ait değil biliyorsunuz.
Bir de şu silahları alabilirsek.
Evet, silahlar. Bir de o mesele vardı.
Zeyno'yu, yani Rıza Baba'nın torununu ancak silahları teslim edersek serbest bırakacaklar.
Yani diyorsunuz ki birkaç teröristin tehdidine boyun eğelim.
Ufacık bir kızın hayatı söz konusuyken pazarlık yapmak istemiyoruz Sayın Savcım.
Sizi anlıyorum. Ancak biz de tehlikeli bir terörist grubunun eline bunca silahı teslim edemiyoruz.
Nasıl, silahları vermeyecek miyiz?
Hayır, vermeyeceğiz. Ankara'dan izin çıkmadı.
Yesene. Kızım yesene hadi. Aç mı duracaksın ya? Yesene. Hadi al bir lokma. Yer misin?
Niye yemiyor?
Bilmiyorum. Korktu galiba.
Korkar tabii. Kızın gözünün önünde cinayet işlemişsin.
Ya ne yapsaydım? Hı? Adamlar kapımıza kadar geldi. Kapımıza kadar. Bıraksaydım da ihbar mı etselerdi bizi?
Uzatma Seher. Akıllı olsan baştan burnunun dibine sokmazdın adamları. O kıza iyi bak. Daha işimiz var onunla.
Komutanım.
Hı.
Köylüyle muhtarı gömdük.
İyi. Sağa solu kontrol edin.
Baş üstüne komutanım.
Silahların Derman'a verilmesine onay çıkmadı.
Nasıl yani? Kimden izin çıkmadı?
Savcıdan.
Sadece o değil. Ankara'dakiler de yanaşmıyor.
Kızımın hayatı bizden başka kimsenin umurunda değil.
Süre aleyhimize işliyor. Çocuk nerede bilmiyoruz.
Ya Derman silahları almazsa Zeyno'ya bir şey yapabilir mi?
Belki blöf yapıyordur.
Belki de yapmıyordur. Riske mi atacağız ha Zeyno'yu?
Bu işin başka yolu yok mudur?
Biz de bayılmıyoruz teröristin eline silah teslim etmeye ama başka çaremiz yok.
Silahları alamadık arkadaşlar. Neyi tartışıyoruz ki?
Madem silah istiyor o Derman iti, ben o silahları bir şekilde bulurum.
Nereden bulacaksın?
Bulacağım bir şekilde. Sonra da gidip kızımı kurtaracağım. Gerekirse tek başıma kurtaracağım.
O nereden çıktı Ali? Tek başına iş yapmak var mı?
Benim bildiğim bu ekip ateşe yürüyecekse hep beraber yürür. Doğru mu usta?
Tabii, her zaman.
Ali, ben bir şeyi anlamadım. Sen bu Derman'ın istediği silahları nereden bulacaksın ki?
Bir fikrim var.
Ne?
Neredesin anne ya? Çok özledim seni.
Ben de seni özledim bir tane.
Anneannem yok, dedem yok, kardeşim yok.
Hepsi gelecek yakında kuzum, merak etme.
Sen yine ağladın mı?
Biraz.
Hiç ağlamasan keşke.
İşte kıyamaz annesine. Gel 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 sarıl. Oh. Anneler evlatlarına sarılınca iyileşirmiş. Kardeşin gelince de böyle sımsıkı sarılırız. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Uyanınca bizi görsün istedim. En sevdiği resimleri astım.
Hı hı. İçeriye assaydınız sakıncası vardı. Ama tamam, bir süre kalabilir.
Kendine gelmesine daha ne kadar var?
Biraz daha sabretmemiz gerekecek. Rıza Bey eski topraktır. Maşallah seveni de çok. Sizi daha fazla üzmeyecektir.
Kesin iyileşir diyemiyor musunuz?
Ben hekimim, kahin değil. Gerçekçi olmak zorundayım Ayla Hanım. İsterseniz tekrar yanına girebilirsiniz. Onunla konuşmanızın faydası olabilir.
Anne, bu kez ben girsem ha?
Olur kızım.
Tamam. Kızın geldi baba. Şu an öyle ihtiyacım var ki sana. Kızımı kaçırdılar. Torununu, Zeyno'yu. Elim ayağım tutmuyor baba. Kalbim atıyor mu? Ben sahiden yaşıyor muyum bilmiyorum. Aslında sana kızgınım baba. Kızgınım. Çünkü bu dünya senin bana öğrettiğin gibi değilmiş. Büyürken anlattığın masallarda hep iyiler kazanırdı. Peki biz niye hep kaybediyoruz baba? Hani hep anlatırdın ya. Ben küçükken senin nöbetten dönmeni beklermişim pencerede. Ben o çocuk olmak için nelerimi vermezdim. Yine camda beklesem işten dönmeni. Yine kapıdan girince boynuna sarılsam. Yine o hikayeleri anlatsa. Yine iyiler kazansa. Biz yine mutlu olsak. Biz hayattan çok bir şey istemedik ki baba. Birazcık mutluluk bize yeterdi. Niye çok gördüler ki? Hiç mi hak etmedik? Baba, baba ne olur uyan. Uyan ve aramıza dön. Biliyor musun? Sana her zamankinden çok ihtiyacımız var. Bizi bırakma baba. Ne olur bırakma.